Dair bana bir mesaj geldi. Doğru mudur?
Önce önce o Rasim denen beyefendi bana bir söylediği sözleri bir tekrar etsin. O şerefsiz, şerefsiz lafları falan bir tekrar etsin.
Adnan Bey.
Öyle bir, öyle bir laf oldu mu?
Hayır, ben size ben size şerefsiz falan demedim.
Bir saniye,
Ne dedi?
Ben dedim ki bir dakika, bana direkt direkt
bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye ben bir
Ondan
topa girdi, ben
müdahale edeyim.
sonra bana şimdi bir
cevap vereyim.
Bir moderatör olarak müdahale edeyim bir saniye.
telefonda bir dakika dinler misiniz? Bir dinler misiniz?
Adnan Bey,
Ben kendim izlemedim programı.
Ha.
Bana telefon açtılar. Telefonda şerefsizdir bilmem laflar söylenmiş.
Tamam, ben size izah edeyim mi?
Bakınız şimdi ben efendim?
bir
Adnan Bey, ben size izah edeyim, sizi yanıltmışlar. Ben dedim ki Adnan Keskin Ümit Zileli bana bir mesaj gönderdi. Siz e, Halk T V'de Ankara'da bir panzerlerin altında bir kızın öldüğünü söylemişsiniz dendi.
Bakınız bana, bana sormanıza gerek yok. Fax'lara bakın, internet sitelerine bakınız.
Heh. Ben dedim ki, bakın ben dedim ki bu ortamda, bu ortamda eğer dedim bu yalansa o yalanı söyleyen kişi şerefsizdir.
Binlerce yayın var. Bir ailenin üstünde bir kız
E, yalan değilse cinayettir.
şerefsiz, önce şerefsiz sizsiniz.
Hayır.
Önce, önce şerefsiz
Ya sen ne biçim
Ad,
sizsiniz.
konuşuyorsun ya? Ben sana demedim.
Adnan Bey,
Bir televizyon programında
Yalan değilse cinayettir.
Adnan Bey, bir
bana bak.
Yalansa şerefsizdir diyorum.
saniye, bir saniye,
Yalan değilse cinayettir diyorum.
Bir dakika dinle, dinle biraz, dinle biraz.
Sana gelen bir laf yok. Sana gelen orada bir laf yok.
Dinle biraz, dinle, saygısız herif, dinle biraz.
Yalan değilse cinayettir.
Dinle biraz.
Yalansa şerefsizliktir, provokasyondur.
Dinle biraz, dinle biraz, dinle biraz, dinle.
bir saniye Adnan Bey
Bir dakika bekle,
İç savaş
söz vereceğim, bir
bekle,
kışkırtıcılığıdır.
Dinle biraz,
saniye.
bekle.
Onu söylüyorum.
saygısız herif, dinle.
Bir saniye dinliyoruz Adnan Bey.
Neler söylüyor bu ya? Küfrediyor, küfrediyor arada.
Bir saniye.
Dinler misin bir dakika ya? Sen ne biçim,
Şimdi e,
Dinliyoruz, dinliyorum.
nasıl, ne biçim adam bu?
Adnan Bey, Adnan Bey, bakın.
Dinliyorum.
E,
Dinler misiniz bir dakika?
peki buyurun dinliyoruz.
Dinliyorum.
Bir insan önce orada bulunmayan insan hakkında bu şekilde konuşma hakkını nereden elde ediyorsunuz?
Ben
Ben yanınızda yokum.
Bakın bunu söylemiştim.
Adnan dilediğiniz zaman bağlanırsınız.
İki, en azından, insan en azından
Biz de bağlanmanızı istedik. Deminden beri bağlanmanıza uğraşan benim.
ben nereden aradım? Yarım saattir diyorsunuz ki dinlemiyorsunuz.
Ben size şerefsiz demedim. Adnan Keskin.
Dinle.
Ben dedim ki eğer bu yalansa, bak yine söylüyorum.
Ya bir de konuşuyor beyefendi ya. Dinle.
Bak yine söylüyorum, istersen dava et. Yalansa bu bilgi. Eğer Ankara'da panzerler bir kızı öldürmemişse bu yaptığın provokasyondur.
Ya bir
Bu yaptığın iç savaş kışkırtıcılığıdır. Bu yaptığın toplumu dinamitlemektir. Ama gerçekse, gerçekse ben sana helal olsun derim.
beyefendi yapıp da bu, bunu
Bu yapılana da cinayet derim. Bak objektif.
ya terbiyesizlik yapma, bir dinle be deli adam, bir dinle.
Bir saniye.
Kalbi benim söylemek istemedi derken ama bunun üzerine konuşma başladı. Sonra ben dedim ki ya bunun adını koyalım. Adnan Keskin Halk T V'de Ankara'da bir polis panzerinin altında kalan genç kız öldü demiş. Eğer dedim bu yalansa böyle bir ortamda bunu söylemek provokasyondur. Tam teyit etmeden. Ama siz bugün şimdi ne diyorsunuz? Twitter'larda duydum, orada duydum. Bir siyasetçi orada duydum, burada duydum diye. Bakın bu lafınızdan ötürü Hadi binlerce demeyeyim, yüzlerce insan sokağa dökülüp polise saldırır.
E, Twitter'ı okumuyor mu bu insanlar?
Sen siz bir insan öldürürsünüz diye. Bu iç savaş kışkırtıcılığı değil midir?
Twitter'ı, in, interneti okumuyor mu bu insanlar?
Bu provokasyon değil midir ya?
Provokasyonu sen yapıyorsun sen.
Ya provokatörün kralı sensin. Polis panzerinin altında kız öldü diyemezsin. Eğer gerçekse eminsen söylersin.
Ya akşamdan beri provokatörlük bize
Böyle bir ortamda ortalık yangın yere dönmüş. İnsanlar kaçışıyor. Ankara'da, İstanbul'da ne istiyorsunuz?
Beyefendi benim dememe gerek yok.
İç savaş mı istiyorsunuz?
Bütün siz
İnsanlar birbirini öldürsün mü istiyorsunuz? İnsanlar sokağa çıksın, polise saldırsın mı istiyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Bak gerçekse helal olsun diyeceğim. Çıkacağım, helal olsun Adnan
ya
Kardeşim,
Keskin ama
saçmalama,
kardeşim, alo.
bu bir yalansa
şerefsiz adam.
Bir dakika.
bu yalanı böyle bir zamanda provokasyon şeklinde söylemek, yine söylüyorum.
Saçmalama.
Eğer yalansa, bak sana söylemiyorum, şerefsizliktir.
Saçmalama. Saçmalama. Sen yapıyorsun K Y K'ı şimdi. Sen yapıyorsun K Y K'ı.
Bir saniye.
Ne söylüyor duymuyorum.
Şimdi
Arkadaş ne biçim, ne biçim bir program yapıyorsunuz ya?
e, arkadaşlar bir saniye.
Abi bak ben çok açık söylüyorum. Gerçekse helal olsun diyeceğim.
Gerçekten
Kardeşim
Adnan, Adnan Bey
yakışıyor mu ya bu yaptığın iş?
yüz binlerce insan atıyor şimdi. Adamın söylediklerini duymamış gibi sanki kendisi uydurmuş da söylüyormuş gibi diyorsun.
Ya iyi de bak burada Ankara'da bak önümde kardeşim.
ne söylediğini ifade ediyorum diyor.
Şöyle dememiş.
Baksana da Twitter'lara önünde önünde bilgisayarlar var.
Şimdi bak Twitter Twitter dememişsin Adnan Keskin. Ankara'da polis panzeri altında bir genç kız yaşamını yitirdi. Bundan emin misin sen? Bir polis panzerinde bir genç kız öldü mü ölmedi mi? Buna emin misin sen? Değilsin. Emin olmadan konuşuyorsun.
Sen emin misin o Twitter'lara bakmıyor musun sen? İnternete bakmıyor musun?
Ya kardeşim orada yazılanların yüzde doksanı yalan.
Orada çok geçiyorsun orada.
Adnan Bey, Adnan Bey bir saniye.
Twitter'da neler neler yazıyor. Yalan. Twitter değil. Ne bu ya?
Rasim Ozan bir saniye sakinleşir misin?
Bak böyle
Böyle şey olur mu ya?
Adnan Bey, ama Twitter'da yazan
böyle bir şey oldu ortaya çıkarsa çok...
Helal olsun diyeceğim dedim.
her şeyi, Twitter'da yazan her şeyi biz dillendirirsek Twitter'daki her şeyi
Yüzmek toplumdan saklanamaz. Ama eğer bu yalansa, böyle bir şey yoksa bu provokasyondur. Bu iç savaş kışkırtıcılığıdır. Bu toplumu birbirine düşürmek isteğidir.
bir tamam bir saniye, bir saniye tamam.
Ve bu da şerefsizliktir. Ellerden duyarak bunu yapıyorsun ve bak bütün gazeteler, Cumhuriyet Gazetesi, C H P'yi destekleyen gazete, C H P Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin yaptığı açıklamada Ankara'da polis panzeri altında kalan genç kız yaşamını yitirdi dedi. Bak söylüyorum, bu olay gerçekse sana helal olsun diyeceğim. Ama muhtemelen yalan. Zaten onu söyleyemiyorsun, teyit edemiyorsun. Twitter, Twitter diyorsun. Eğer bu yalansa provokasyondur. Halkı birbirine düşürmektir. İç savaş kışkırtıcılığıdır. Haysiyetsizliktir, şerefsizliktir. Bunu yapamazsın. Bu sorumluluğa sığmaz. İnsanları birbirine kırdıramazsın.
Bana bak
Böyle bir
Sakin
arkadaşım, bana bak, bana
ortamda.
olur musun? Bir dakika.
bak, bana bak.
Hayır.
Bir dakika
Yeter artık ya.
Ya kardeşim bu ne?
sakin olur musun?
Yeter.
Kardeşim bir sakin.
Bak senin gazete Bu?
Olur musunuz?
İnsanlar ölüyor sokakta.
Yeter. Yeter.
Terbiyesiz adam.
on iki Eylül öncesini öyle
Bir saniye, bir saniye.
Burada, burada hükümetin
yaptınız.
Yeter be.
politikası insanların yüzlercesi yara,
Bir saniye.
Bak kardeşim.
yaralanacak. Bilmem ne olacak.
Bak.
Sen burada C H P'yi şey yapacaksın.
Ben burada hükümetle eleştiririm. Bu yalan.
Kardeşim bir,
Neyi eleştirdin?
Bak. Hayır eleştiririm.
bir
Hangisini eleştirdin?
Eleştiririm.
saniye arkadaşlar.
Bu yalan.
Adnan Bey'in sesini bir alalım ama hatta kalsın.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Hatta kalsın bir saniye Rasim Ozan.
Twitter bak. Adnan Bey, Adnan Keskin kıvırıyor. Burada Twitter, Twitter yok. Adnan Keskin kesin bir dille Ankara'da bir kızın öldüğünü söylemiş. Kesin bir dille.
Şimdi bir izin verir misin?
Kesin bir şekilde. Bu nasıl söylüyor abi? Bu nasıl
Bir izin ver.
Peki.
Bir izin ver Ümit Zileli'ye ya.
sorumluluk ya?
Bir saniye ya. Ümit. Ankara'dan bir Ümit.
Sen, sen var ya sadece sadece bir şovmensin ya.
Ya ayıp ya.
Şimdi Ümit.
Ya şovmen olan sizsiniz. Burada çıkıyorsunuz, utanmadan Twitter atıyorsunuz.
Ankara'dan bir gazeteci arkadaşım.
Rezil olunca da, böyle rezil olunca da ondan sonra sallıyorsun. Twitter'dan duydum, arkadaşlarımdan duydum.
Ya gerçekten, gerçekten çok yazık ya.
Ya bu olmaz. Sen bunu söyleme tasvip ediyor musun?
Sen var ya, sen şu, ya konuşma sen, ben senin söylediğine bir şey yapacağım be.
Tasvip ediyor musun? Tasvip ediyor musun? Hayır.
Ben senin söylediğine mi yapacağım?
Sen tasvip ediyorsun. Sen bana gö- sen bana gösterdin.
Şuna hale bak. Sen, sen bana,
Sen bana göstermedin.
Arkadaşlar.
sen bana, sen bana burada insanların üzerine bunları sıktıran, bunları yaptıran insanları A K P'yi unutturacaksın.
Sen bana göstermedin mi? Göstermedin mi? Biber gazı, biber gazı kullanmamalı. Bak söylüyorum.
Öyle mi?
Biber gazı kullanılmamalı. Polis bundan sonra biber gazı kullanmamalı.
Yürü, yürü, yürü.
Sen ama Adnan Keskin'i kınayamıyorsun.
Bir saniye.
Niye kınamıyorum?
Adnan Keskin, bak.
Eğer bu, bu, bu yalan da eğer
Heh.
Kınadı.
Heh.
ona da alet olmuşsa Adnan Keskin, tabii ben senden bravo falan istemiyorum.
Bravo. Bravo. Tamam. Ya benim bravo bırak.
Bir saniye.
Senin bravonu istemiyorum.
İnsanlık adına bravo.
Kardeşim bir dakika.
İnsanlık adına.
Önce sen...
Ankara'dan Rasim, Ümit.
İnsanlık.
Ankara'dan bir gazeteci arkadaşımın attığı mesajı okuyacağım.
Ter ya. Gayrı yalan haber ayağına gayrı.
Bırakıyorsunuz. İktidarın olumsuzluğunu bırakıyorsunuz.
Yani C H P Genel Merkezi'ne yapılan saldırıyı, biber gazı sıkılmasını eleştirirsiniz.
Benim yaptığım bir değerlendirdiğin sanki insanlar benim bundan dolayı sokağa dökülmüş gibi
Biz de sizinle beraber eleştiririz.
Ya bir dakika, bir
şöyle
Ama C H
dakika.
yapıyorsunuz.
P Genel Merkezi'ne gaz sıkıldı diye, panzerin altında bir kız kaldı, öldü diye
Oho.
Yalan mı söylemek lazım?
asılsız bir haber mi yaymak gerekir?
Ne alakası var?
Siz, siz de, siz, siz iktidarın mı sözcüsünüz Latif Bey? Siz nasıl bir medyacısınız ya? Bir dinler misin? Size mi düştü yani burada şimdi böyle konuşmak?
Şimdi Adnan Bey, bakın medyacılığı, medyacılığı sizden öğrenecek değilim.
Sabahtan beri olanları görmüyor musunuz?
Haberciliği de sizden öğrenecek değilim.
İstanbul'da gözü çıkan insan yok mu?
Burada bir Rasim Ozan'ın dediği gibi bir ateşle oynama söz konusu.
İnsanın gözü çıkan insan yok mu? Yüz tane yaralı yok mu? Alıyorsunuz sokağa sanki, sokağa sanki benim açıklamamdan
Adnan Bey, o zaman bakın siz önce güzelce bir özür dileyin. Erken davrandım, erken davrandım ve bir yalan haberi yaydım.
neyi özür dileyeceğim ben? Hayır, ne özür dileyeceğim ben?
He, ondan sonra yapılanları eleştirirsiniz, söylersiniz.
Hayır, hayır.
Biber gazı şu bu.
Sen özür dileyeceksin önce, sen, sen.
Ama önce şu milletten, Türk milletinden şu canlı yayında özür dileyin.
Kes hadi be, hadi be, hadi.
Ben kulağıma gelen uydurma yalan bir haberi söyledim.
Kapatıyorum ben, tamam.
Milleti gaza getirdim.
Senin gibi, senin gibi.
İnsanları sokağa dökecek yanlış bir şey yaptım deyin. Özür dileyin. Sonra C H P'ye atılan biber gazı, yapılanlar, bunlarla ilgili her şeyi söyleyin. Ama bakın Ankara'da polis panzeri altında kalan genç kız öldü.
Latif Bey, Latif Bey. Yazıklar olsun size,
Bunu diyemezsiniz.
Bir saniye Rasim Ozan.
yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
Evet, evet Adnan, bir saniye
Sana yazıklar olsun.
Hala, hala, hala konuşuyor adam.
Adnan. Peki Adnan Bey bir saniye.
Ya yazıklar olsun sana ya.
Rasim Ozan bir saniye.
Özür dilemiyor hala ya.
Ya bir saniye kardeşim bir dinleyelim.
Bakın, bakın Latif Bey, Latif Bey, Latif Bey.
Alo.
Latif Bey! Sen kimsin özür diliyorsun benden ben?
Ee, Adnan Bey.
Bir dinler, ya nasıl bir tartışma usulü var Latif Bey? Ben anlatıyorum. Ben mi sokağa döktüm insanları? Binlerce, yüz binlerce insan sokağa dökülmüş.
Valla Adnan Bey kusur...
Bu, bu haberle insanları kışkırttınız.
Abi bir dakika ya, bir dakika ya.
Aman birader zaten insanlar sokaklarda.
Adnan Bey. Adnan Bey siz değil ama bakın.
Ne diyorsun sen ya?
Bu, bu söylenir mi abi?
Evet.
Adnan Bey.
Latif, Latif Bey, ben şerefsiz değilim, şerefsiz o lafı diyen adamdır.
Buyurun.
Bu lafı söyleyen şerefsizdir.
Uçlu adamdır. Kapatıyorum televizyonu, kapatıyorum, konuşmuyorum, bitti.
Polis panzeri altında bir insan öldü mü? Bak sonra soruyorum.
Şimdi
Sen nasıl yayın yaparsan yapın, vatandaşın takdirine bırakıyorum.
Polis panzeri altında bir kız öldü mü ya soruyorum.
Hadi iyi akşamlar size, iyi yayınlar.
Polis panzeri altında bir kız öldü mü? Polis panzeri altında bir kız öldü mü? On defa tekrarladım. Hayır.
Şerefsiz sensin.
Ölmedi. Ölmediği halde bu yalan haberi yaydın. Ankara sokakları karışsın diye, insanlar dışarı çıksın diye, polise saldırsın diye.
Tüh utanmaz, utanmaz herif. Tüh.
Bu nasıl siyasetçiliktir? Bu nasıl sorumluluktur? Bir siyaset adamı sorumlu davranmak zorundadır. Sen nasıl böyle bir yalanı teyit etmeden sağdan soldan duyup söylersin?
Sen,
bir dakika.
Söyledim bu.
sen, sen,
Başka bir şey söylemiyorum.
Kapandı herhalde.
sen demin de, sen de demin, demin yine bir gazetecinin arkasından daha doğru dürüst duyamadığın bir şeyle vatana iha...
Şerefsiz diyor bana. Haddini bildiririm o zaman. O söyledi.
Bak o söyledi.
O söyledi. Ben demedim. Provokasyon yapıyor dedi.
Sen,
Türkiye'nin aleyhine Suriye'de Şam'da konuştu dedi.
ha, neye göre
Eğer bak eğer getirsin orada Türkiye aleyhine konuşma yoksa o zaman dönerim Kemal Yurteli'ye söylerim sen şerefsizsin diye.
Türkiye aleyhine konuşma nedir Türkiye?
Bak yanımda.
Türkiye, Türkiye, Türkiye,
Kemal Yurtoğlu.
Hayır yalancıysan yalancıysan söylerim.
Türkiye aleyhine konuşmak nedir?
<laughs> Ama ha çıkıp dedi Suriyelileri Türkiye artık bilmem neyin taşeronu, Türkiye'yi saldırın.
Kardeşim.
Böyle bir konuşma varsa göreceğiz.
Öyle bir konuşma olma olasılığı yüzde kaçtır?
Ya var diyor kardeşim. Getir şu konudan uzaklaşmayalım.
Böyle bir konuşmam var.
Banu Avar'ın öyle bir konuşması varsa bunun dediği nedir?
Kardeşim yoksa da burada herkesin